Yedi düvel düşmanlar bugün öğrensin. Bu toprağın üstünde bizler kardeşiz. Lazı, Çerkezi, Kürdü böyle söylensin. Bu toprağın üstünde bizler kardeşiz. Ayrılık denen sözü yakan ateşiz. Tarih sayfalarında birliğimiz var. Yan yana her hedefte dirliğimiz var. Çanakkale, Sakarya erliğimiz var. Bu toprağın üstünde bizler kardeşiz. Ayrılık denen sözü yakan ateşiz. Yolumuz Cumhuriyet Atatürk yolu. Vatan için çarpıyor göğsümün solu. Ankara, Hatay, Konya, Edirne, Bolu. Bu toprağın üstünde bizler kardeşiz. Ayrılık denen sözü yakan ateşiz. Beraber siper kazdık düşmana karşı. Korkma dedi Akif'in İstiklal Marşı. Göklerdeki bayrağım deldi bak arşı. Bu toprağın üstünde bizler kardeşiz. Ayrılık denen sözü yakan ateşiz. Gelin bugün el ele tutuşma günü. Vatan davası için katışma günü. Memleket, millet diye konuşma günü. Bu toprağın üstünde bizler kardeşiz. Ayrılık denen sözü yakan ateşiz. Haine sükut olmaz, öçlü olalım. Şehadetin tahtında taçlı olalım. Eğilmez başımızla güçlü olalım. Bu toprağın üstünde bizler kardeşiz. Ayrılık denen sözü yakan ateşiz. İsmail'im, sözlerim düşmana oktur. Trakya'dan ta Van'a gücümüz çoktur. Bize dost bakanlara kinimiz yoktur. Bu toprağın üstünde, bu toprağın üstünde bizler kardeşiz. Ayrılık denen sözü, ayrılık denen sözü yakan ateşiz.
Efendim, hocamıza az alkış geldi şöyle. Güzelinden olsun efendim. Teşekkür ediyoruz. Bu arada yavaş yavaş ısınıyoruz. Kıymetli vekillerim, kıymetli kardeşlerim.